Bunlar boş laftır kardeş. Bunlar boş laftır. Bunlar ilahiyetçilerin, sapık ilahiyetçilerin, hepsi ilahiyetçiler sapık değil tabi. Sapıklarının lafıdır. Böyle bir şey yoktur. Hazreti Ayşe 6 yaşında Resulullah onun nikahını kıydı Mekke'de hicretten önce. Hicretin senesinde de 9 yaşında onunla evlendi. 9 yaşında. Bak üzerine basa basa. Ama o zaman da Arap'ta bu çok normaliydir. 6-7 yaşında evlenenler vardır. Arap'ta bir de Arap sıcak ülke olduğu için 9 yaşında kadındır. Yani hem hayız yakıyor, bazı 8 yaşında yakarmışlar. Bir de kadınlık görevini görürmüş. Onun için o zamanın Ebu Cehilleri Resulullah'ı Hazret Ayşe'den 9 yaşında evlendi, kimse tenkit etmedi.
Hazreti Ayşe validemiz, aynı kaynaklarımız Hazreti Ayşe validemizin İslam gelmeden önce Cübeyr bin Mut'im'le nişanlı olduğunu yazar. Ve İslam geldiği zaman Cübeyr'in babası Mut'im gelip Hazreti Peygamber'e, Hazreti Ebubekir'e diyecektir ki aramıza din farkı doğdu. Dolayısıyla ben senin kızını oğluma almıyorum diyecektir. İslam gelmeden önce, daha gelmeden önce nişanlı olan Ayşe validemizin İslam gelince bozulduğunda bir düşünün yani. Bir düşünün.
Kaç yıl geçti?
Bir de 13 yıl Mekke'yi ilave edin. <laughs> Mekke'den sonraki 1,5 yılı ilave edin. Sonra Hazreti Ayşe validemizin bize rivayet ettiği 4000'i aşkın rivayet var. Bunları okuduğumuzda 6-9 yaşında bir çocuk mu var karşısında, yoksa bütün ümmete ilim öğreten bir anne mi var? Hepsini birlikte değerlendirin. Sadece bir rivayete takılarak efendim bu tartışmanın bugün hala yapılıyor olması, bütün dünyada bu tartışmayı biz zaman zaman karikatür krizlerine malzeme taşıyan bir peygamber tasavvuru imal ediyoruz. Bundan vazgeçmemiz lazım. Bunun en büyük sebebi cehalettir, yanlış bilgidir, kıt bilgidir. Aynı şekilde Hazreti Ayşe'nin hayatı, Esma validemizle arasındaki 10 yaş farkı, Hazreti Esma'nın Mekke'deki vefatını biliyoruz. Hazreti Esma'nın Hazreti Ayşe'yi yanına alarak Sevr mağarasına yemek götürdüklerini biliyoruz. Yani bütün rivayetleri topladığımızda hangi doğru bilginin nasıl bir şey olduğu aslında ortaya çıkıyor. Ama buna emek vermeden, Buna emek vermeden bu karikatür krizlerine malzeme taşımaktan vazgeçmemeliyiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haşa artıkları üzerinden bu gençlere Hazreti Peygamber'i anlatmak gibi bir yanlışlığa nasıl düşeriz?
Validemizle evlenmiştir. İkinci evliliği Ayşe validemizle olmuştur ve Ayşe validemizle evliliği tabi yaşı küçükken Ayşe validemiz bir rivayete göre 9 veya 10 yaşındayken evlenmişler. Şimdiki kafayla bunu düşünmek tabi sıkıntılı. Niye? Aa, olur mu? Şimdi tabi biz alışmışız. 30-40 yaşına gelmeden kız evlenemez. 40 yaşında oldu mu kardeşim bir ayağı çukura girmiş oluyor artık. Kızlığı mı kaldı? Değil mi? Evet. Ve sıcak bölgelerde yetişen kızlar daha çabuk serpiliyorlar. Yani daha çabuk buluğa eriyorlar. Daha çabuk ergin, olgun hale geliyorlar. Şimdi bazıları diyor ki işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haşa küçük bir kızla evlendi diye çatmaya çalışıyorlar. Bakın bunun çok güzel bir savunması var. Hiç öyle uzun uzun uzadıya meselelere girmeyeceğim. Şunu söyleyip geçeceğim bu meseleyi. Evet, böyle söyleyenlere şöyle cevap vereceğiz. Bakın, müşrikler, Yahudiler, Hristiyanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kötülemek için öyle şeyler söylediler ki yalancı dediler, büyücü dediler, cinlenmiş dediler, başka? Sihirbaz dediler. Aklınıza ne geliyorsa dediler. Ama hiç haşa cinsi sapık dediler mi? Böyle bu kadar açık arayan müşrikler bunu kullanmazlar mıydı? Kullanmadıklarına göre demek ki o zamanın örfüyle bu ayıplanacak bir iş değil.
Hazreti Ayşe'nin peygamberimizle evlendiğinde kaç yaşında oldu? İşte en çok spekülasyon konusu olan meselelerden biri de bu maalesef. Nedir? İşte Peygamberimiz Hazreti Ayşe ile yani işte 9 yaşında fiilen evlendi filan. Ya böyle bir şey olur mu? Gözünü seveyim. Bu nasıl böyle bir şey olur? İşte öyle yazıyor. Yazıyorsa yazıyor canım. Yani Kur'an'da yazmıyor tabii böyle bir şey. Asla. Rivayetlerde var. Bu rivayetlerin aktarımında sıkıntı vardır diyeceğiz. Yani başka başka ne diyelim? Nisa suresi 6. ayet bir nikah çağı diye bir kavramı ortaya koymuşken Peygamberimizin buna itibar etmemesi düşünülebilir mi? Kaldı ki Araplar da böyle kız çocukların yaşıyla alakalı onları 8-9 yaşına kadar bakıp bir kısmının işte o çocukları diri diri gömdüğü tecrübeler vardı. Bir de ergenlik çağından sonrasını Kız çocuklarının yaşı olarak sunma geleneği de vardı. Yani bir kız çocuğu 9 yaşındaydı demek onun ergenlik sonrası yaşı 9'du anlamında. Yani hayata bir ergen olarak katılma yaşının hesap edildiği ifade edilir. Eğer Hazreti Ayşe için 9 yaş söz konusu ediliyorsa bilinmelidir ki bu en az 9 artı 9 18'dir.
Da zaten.
Cahiliye Arapları kız çocuklarının yaşını buluğdan sonra saymaya başlarlardı. Buluğdan sonra bir sene geçti mi bir yaşında, 2 sene geçti mi 2 yaşında. Hazreti Ayşe ilk kaynaklara göre Hazreti Peygamberle evlendiği zaman 8 yaşındadır. Bunu İslam düşmanları zannediyorlar ki bu Hazreti Ayşe'nin gerçek yaşıdır. Hayır. Bu Hazreti Ayşe'nin buluğ yaşıdır. Yani buluğa erdikten sonraki 8 seneyi ifade eder. Bunu cahiliye Arapların hususiyetlerini bilmeyenler, bilhassa müşrikler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın aleyhine kullanmışlardır. Bizim cahiller de bilerek veya bilmeyerek Peygamber'e bir tarihte bulunmak için bunu kullanıyorlar.
Efendim denir ki savunmacı bir anlayışla aslında kızlar ergenlikten sonraki yaşları sayıldığı için Hazreti Ayşe 9 yaşından sonra ortalama ergenliğe girmişse 18 yaşında evlenmiştir diye. Aslında bu bir savunmacı mekanizmadır. Bununla hiçbir yere varılamaz. Çünkü ben hiçbir kaynakta böyle bir iddiaya rastlamadım. O zaman buluğ çağındaki erkekleri niye öyle saymamışlar sorusunu sorduğun zaman bunun aslında savunmacı anlayışla ortaya atıldığını görürsünüz. Hazreti Ayşe'nin 9 yaşındayken yaklaşık 55 yaşını aşmış olan Hazreti Peygamberle evlendiğine dair bir iddia dillendirilmiş ve bunun üzerinden lehte, aleyhte, savunmacı tarzda epey şey söylenmiş. Şu kadar söyleyelim ki İslam inancı bir ilkeler bütünüdür. Bakınız, Kur'an evlenecek yaştaki insanların belli bir akli olgunluğa erişmesini ve öylece sorumluluk verilebileceğini söylüyor. Mesela Nisa 6'da belirttiği gibi, Nisa 3'te keza buna atıf vardır. Ne diyor burada? Evlenecek yaşa geldiğinde, yani yetim kızlar karını, zararını bilecek düzeye geldikleri zaman onlara mallarını verin ve velayetinizi devredin onlara. Yani yetim çocuklarla ilgili. Burada bakınız buluğ çağına değil nikah çağına vurgu yapıyor. Bu şu demektir. Yetişkin hal bir düzeye gelip karını ve zararını bilecek kadar rüştünü tamamlamış olmak. Bu bağlamda baktığımız zaman bir insanın evlenebilmesi için anne olma sorumluluğunu yerine getirmesi gerekir. Düşünebiliyor musunuz? 12 yaşında, 19 yaşındaki bir çocuğu evlendiriyorsunuz ve siz bunu annelik rolü vereceksiniz. Hazreti Ayşe'nin her ne kadar 6 yaşında, 9 yaşında, 8 yaşında evlendiğine dair rivayetler varsa da her rivayette var olan doğru anlamına gelmez. Üstelik bu rivayetleri farklı şekilde okuyabilecek veya bu rivayetleri çürütecek rivayetler de var elimizde. Mesela Hazreti Ayşe'nin ablasının yaşıyla Hazreti Ayşe'nin daha önce bir evlilik başından geçtiğine dair rivayetlerle kıyasladığımız zaman aslında bu evliliğin 6 yaşında, 9 yaşında olmadığı çok aşikardır, çok alenidir.
Hazreti Ayşe Efendimiz Aleyhisselam'la ne zaman evlenmiştir?
Kaç yaşında evlendi diye soranlar var.
O oryantalistler, kafirler bunu istismar ederler.
Evet.
Baktığımız zaman bütün rivayetlere bununla alakalı Hazreti Ayşe radıyallahu anha Efendimiz Aleyhisselam'dan önce Cübeyr bin Mut'im adında birisiyle nişanlı.
Peygamber Efendimiz'den önce nişanlı Hazreti Ayşe annemiz.
Efendimiz'den önce. Yani nişanlanabildiyse Allah Resulü Aleyhisselam'dan önce o toplumda evlilik yaşına gelmiş. Demek ki Hazreti Ayşe evlilik çağında konuşuyorlar. Evlenebilir. Belki nişanları attı. Şimdi böyle bir kız var, Ebu Bekir'in kızı radıyallahu anh, alır mısın diye. O halde burada yaşla alakalı farklı rivayetler var. Neyi esas almalıyız? Hazreti Ayşe radıyallahu anha Efendimiz aleyhissalatu vesselam'la o toplumda evlilik çağına gelmişti.
Gelmiş, evlilik çağına gelmiş.
Öyle bir çağda evleniyor.
Bir nişanlılık geçirmiş.
Yani Efendimiz Aleyhisselam'a saldırıyorlar, hakaret ediyorlar.
Evet.
Müşrikler onda bir eksik aramak için yarışıyorlar adeta birbiriyle.
Ne Kur'an'a ne de Resulullah'ın söz ve uygulamalarına göre reşit olmayan bir kadın ve erkeğin evlendirilmesi söz konusudur. Mutlaka reşit olması lazım. Reşit de kendi malını yönetebilecek, yani halk arasında işte aileyi çekip çevirecek bir kadın, işleri yürütebilecek bir erkek. Bu din Allah'ın dini ise bunlar Allah'ın kitabına uygun olarak anlamamız gerekiyor. Muhammed Aleyhisselam'ın da Allah'ın kitabına aykırı söz söyleme yetkisi yoktur. Mutlaka biz nasıl bu kitaba uymak zorundaysak o da uymak zorundadır. Onun için Ayşe validemiz de çocuk yaşta evlenmiş. Bu mümkün değil. Bakın şimdi Nisa suresinin 6. ayetinde Allahü Teala şöyle diyor. وَابْتَلُوا الْيَتَامَ hatta اِذَا بَلَغُوا النِّكَاحِ. Yetim çocukları nikah çağına varıncaya kadar zor imtihanlardan geçirin. Yani bir takım işler verin yapsınlar. Bakın nikah çağı diyor değil mi? Ama Şii Sünni bütün mezheplere göre nikah çağı diye bir kavram yoktur. Görüyor musunuz bakın aradaki fark? Allah nikah çağı diyor. Şii Sünni bütün mezheplerde nikah çağı diye bir kavram yoktur.
Hazreti Aişe ile evliliği var Peygamberimizin. Bu da onu diline dolamış. Şimdi Hazreti Aişe ile evliliği konusunda Müslümanların kendi kaynaklarında yazanlarla yüzleşme bilgisi ve cesareti yok mu? Biz bunu yapmak yerine ortalığı velveleye verip taş kaleye getirerek neyi halletmiş oluyoruz? Ne demiş oluyoruz? Adamlara kaşıyacak bir yer buldunuz, aman bunu terk etmeyin. Hini hacette ihtiyaç duydukça buradan kaşıyın, biz kaşınırız. Siz buradan kaşıyın, biz kaşınırız. Bizim yaramız bu. Ne demiş oluyoruz? Böyle demiş olmuyor muyuz? Böyle demiş oluyoruz. Bakın tam yerini buldunuz. 1 milyar 700 milyonluk İslam ümmetini buradan kaşıyın, biz hazırız. Siz kaşıdıkça biz kaşınırız. Hadi yüzleşelim. Ne diyorlar bu adamlar? Efendimiz'e terbiyesizce, küstahça bir iftirada bulunuyorlar. Haşa Efendimiz'i sübyancı olarak lanse etmeye çalışıyorlar. Efendimiz'i şehvet düşkünü olarak lanse etmeye çalışıyorlar. Binlerce haşa. O yeryüzünün güzelini. Düşünün, Allah Resulü alemlere rahmet olarak gelmiş. Onlara da rahmet olması gerekirken bizim kendi kaynaklarımızla yüzleşmememizden dolayı bizim bu tavrımıza bakıp Müslümanlar buna herhalde hiç itiraz etmiyorlar diye düşünüyorlar. Evet, onların içinde olsanız siz de öyle düşünürsünüz. Öyle mi acaba? Gelelim. Efendimiz şehvet düşkünü müydü binlerce haşa? 25 yaşında, hayatının en delikanlı çağında, başından iki evlilik geçmiş ve iki kocası ölmüş, çocuk sahibi bir 40 yaşında bir kadını alır mı şehvet düşkünü olan? Ve aldığı bu kadınla ölünceye kadar tek eşli olarak yaşar mı? Daha sonra Peygamberimizin yaptığı 14 evlilikten Hazreti Aişe dışında hiçbiri bekar, bakire değil. Birçoğu da çok çocuklu birer dul. Çok çocuklu birer dul, Ümmü Seleme gibi. Peki nedir bu? Şehvet evliliği değil, şefkat ve merhamet evliliği. Peygamberimize yüktür evlilikleri.